Android kamerasını iPhone kamerası gibi kaliteli yapıyoruz. Bu aslında inanılmaz yanlış bir tabir ama yani Android kamerasını en az 10 kat kalitelendiriyoruz arkadaşlar. Bu akım, o yüzden böyle söylüyorum. Bana göre çok daha kaliteli Android kameraları var. Bunu dipnot olarak belirteyim. Telefonumuzdan kamera uygulamasına giriş yapıyoruz. Ben bu arada ekran kaydını başlatayım, sizlere göstereyim arkadaşlar. Buraya tıklıyoruz ve burada ayarlar kısmı var. Buraya giriş yapıyoruz. Şimdi burada arkadaşlar öncelikle filigranı kesinlikle kaldırın. Yani filigran kapalı olsun. Ardından aşağı gelin, fotoğraf kalitesini yüksek seçin. Ayna ön kamerayı aktif hale getirin. Video kodlayıcıyı kesinlikle H265 yüksek performans seçin. Ardından aşağı gelin arkadaşlar. Titreşim önlemeyi kesinlikle otomatik yapın. Ardından geri gidiyoruz. Ayarları koru kısmına geliyoruz. Kamera modunu aktif haline getiriyoruz. Ardından tekrar geri gidiyoruz. Bir daha geri gidiyoruz. Buradaki 1080p çözünürlüğün üstüne tıklayıp bunu da en yüksek kaliteyi seçiyoruz. Artık Xiaomi telefon, Samsung telefon veya hangi Android telefonu kullanırsanız kullanın, kamera kaliteniz en az 5 kat